Başkan Obama'nın Afganistan açıklaması, Rusya'nın Suriye'deki operasyonları, İran'ın Suriye'deki rolü, Türkiye-Rusya ilişkileri nereye gidiyor? Türkiye'nin Amerika ile ilişkilerinde gelinen nokta ve devam eden IŞİD terörü. Bu akşam üzerinde duracağımız konular. Bu akşam Uluslararası ve Stratejik Araştırmalar Merkezi Türkiye Programı Direktörü Bülent Alirıza merkezdeki stüdyodan yayınımıza katılıyor. Sayın Alirıza, teşekkür ediyoruz bize zaman ayırdığınız için. Amerika'nın Afganistan politikasıyla başlayalım önce. Başkan Obama birkaç saat önce Amerika'nın Afganistan'dan çekilmesini ertelediğini açıkladı. Sizce Başkan Obama buna neden gerek gördü?
Valla İkinci Dünya Savaşı'ndan ve Vietnam Savaşı'ndan da daha uzun bir savaş Afganistan ABD için. Biliyorsunuz 2001 yılındaki saldırılardan, Eylül saldırılarından sonra ABD Afganistan'a asker göndermişti. 14 yıl geçti. Bu gidişle 2 yıl daha en azından orada Amerikan askeri olacak. Bunu Obama'nın istediğini sanmıyorum. Daha doğrusu istemediğini biliyoruz. Obama Afganistan'da askerlerini çekmek istediğini söylemişti. Fakat maalesef oradaki güvenlik durumu ve özellikle Taliban'ın son saldırısından sonra bu kadar büyük bir yatırımın son yılında heba edilmesinden çekindiği için en azından kendisinin ayrılmasından sonrasını bıraktı oradan asker çekilme konusunu. Ama başta söylediğim gibi yani bunu isteye isteye yapmıyor.
Evet. Suriye Savaşı'na geçelim. Türkiye'yi ve dünyayı çok ciddi bir mülteci kriziyle karşı karşıya getirdi bu savaş. Rusya'nın hava operasyonları tabloyu değiştirmeye başladı son zamanlarda. Esad kuvvetlerine hem Rusya'dan hem de İran'dan güçlü bir destek var. Rusya'nın Suriye politikasını değerlendirir misiniz? Ne yapmak istiyor Rusya?
Şimdi çok önemli bir hamle. Tabii bundan sonraki iç savaşı seyrini ne kadar etkileyecek onu göreceğiz. Rusya uzun bir süreden beri Suriye lideri Asad'ı destekliyordu. Daha fazla diplomatik açıdan destekliyordu. Askeri destek ise İran'dan geliyordu. Ama Rusya'nın bu son hamlesiyle belli ki Suriye'deki rejimin, Baas rejiminin, Esad'ın bir süre daha kalmasını garanti altına almak istiyor. Ve önümüzdeki günlerde özellikle Halep'e karşı Suriye rejiminin yönlendireceği savaş programı çerçevesinde yönlendireceği askerlere destek vereceği de belli. Yani bu muhakkak bir Putin'in aldığı bir karar.
Bakalım iç savaşın seyrini değiştirmeye yetecek mi? Amerika'nın görüşü bunun yeterli olmayacağı ve Suriye bataklığına Rusya'nın da çekildiği yönünde. Fakat tabii belli ki Ruslar bu hamleyle bir takım avantajlar sağlayacaklarına inanıyorlar.
Evet. Türkiye'nin müttefiki Rusya'nın Suriye'deki faaliyetleri Türkiye-Rusya ilişkilerini nasıl etkiler Sayın Alirıza? Türkiye enerji konusunda Rusya'ya bağımlı biliyorsunuz. Daha önce de sorunlar yaşanmıştı kış aylarında doğalgazın azaltılması gibi. İki ülke arasında bir kriz yaşanması söz konusu olabilir mi sizce?
Valla olmaması imkansız. Hatta bence o krize zaten şu anda girilmiş bir durumda. Dün Rus sefiri, Rus Büyükelçisi Ankara'da Dışişleri Bakanı'na demarş için çağrılmıştı. Şimdi ilginç tarafı aynı zamanda Amerikan Büyükelçisi de aynı gün içinde aynı Amerikan Büyükelçisi de ABD'nin Suriye'deki Kürtlere silah vermesi konusunda çağrılıp ona da bir demarş yapılmıştı. Tabii Rusya ile enerji ilişkileri devam edecek. Mavi akım var, Trakya'dan gelen hat var. Onun yerine gelmesi düşünülen Türk akımı isimli bir hattıyla Türkiye'nin Rusya'ya bağımlılığı yine %50'nin üzerinde, %60'a yakın bir oranda devam edecek. Fakat belli ki Suriye'de karşı taraflarda ve bunun ilişkileri daha da ileride daha da kötü bir şekilde etkilememesi imkansız gibi.
Evet. Bu noktada dilerseniz Amerika ile Türkiye'nin rolüne bakalım. Suriye konusunda stratejik açıdan nasıl bir konumda olduklarını söylemek mümkün sizce? Yani Türkiye dışarıda mı kaldı? Amerika ile Türkiye arasında Suriye ile ilgili öncelikler konusunda gerginlik devam ediyor mu?
Şimdi tabii Türk diplomatik tarihinde hem Rusya hem de Amerika'ya karşı bir hoşnutsuzluk belirtmek olağanüstü bir olay. O da aslında Türkiye'nin yani Suriye krizindeki olduğu durumu çok iyi bir şekilde yansıtıyor. Az önce söylediğim gibi yani Rusya ile karşı karşıya Suriye'de. Fakat ABD ile de aynı çizgide olduğunu söylemek mümkün değil. Tabii ki ABD, Türkiye gibi Esad'ın gitmesi gerektiğini söylemişti Suriye'deki kriz başladığında. Fakat bunu gerçekleştirmek için elindeki imkanlarını kullanmadı. Ve sonunda ABD IŞİD'i, oradaki radikallere karşı olan savaşı Esad'ın gitmesinden daha önemli olduğunu gördüğünü söyledi. Ve bunun da ötesinde kendisi asker göndermek istemediği için, malum Obama'nın bu konudaki mevcut bir yaklaşımı var söz konusu olarak. Oradaki Kürtlere ve özellikle YPG sıfatını taşıyan PYD'nin yan örgütü, silahlı örgütüne destek verme kararını aldı. Bunu tabii Rusya'ya karşı bir hamle olarak görmemiz lazım. Fakat aynı zamanda tabii Türkiye'yi de çok rahatsız ediyor. Zira hem Esad değil, öncelik IŞİD oluyor ABD açısından, hem de aynı zamanda Türkiye'nin PKK ile eşittir dediği PYD ve PYD'nin silahlı örgütü YPG'ye silah vermiş oluyor. Bu da tabii Türk-Amerikan ilişkilerini mutlaka olumsuz bir şekilde etkileyecektir. İncirlik üssünün açılmış olmasına rağmen Suriye'deki operasyonlar için.
Evet, Amerika YPG'ye desteğini sürdüreceğini açıkladı. Türkiye sizin de söylediğiniz gibi bundan rahatsız. Amerika Dışişleri Sözcüsü IŞİD'le mücadele eden YPG'ye yardım göndermeye devam edeceklerini dün de tekrarladı. Türkiye ile Amerika arasındaki görüş ayrılıklarının daha da derinleşmesi söz konusu olabilir mi önümüzdeki dönemde?
Tabii bu ABD'nin bu konudaki tutumu şöyle: PKK bizim için de, Türkiye için de bizim için de bir terör örgütüdür diyor. Fakat Türkiye'nin PKK ile eşit gördüğü PYD'yi bir terör örgütü olarak görmüyor. Onu sadece Türkiye'nin bir terör örgütü olarak gördüğünü söylüyor ve bu şekilde kendisinin PYD ve YPG ile bir ilişki içinde olmasına legal bir olanak sağlamış oluyor. Bu tutumun değişeceğini sanmıyorum. Hatta önümüzdeki dönemde Suriyeli Kürtlerle ilişkiler daha da yoğunlaşacak. Buraya daha önce vize alıp gelemeyen Salih Müslim'in Washington'a gelmesi sanırım tekrar gündeme gelecek. Bu da mutlaka Türkiye ile ABD arasında bir takım zor konuşmalara, görüşmelere yol açacak.
Peki Sayın Alirıza, IŞİD terörü devam ediyor. Ankara'daki bombalı saldırıdan da IŞİD'in sorumlu olduğu söyleniyor. Eğer sorumlu IŞİD'se örgüt Türkiye'de ne yapmak istiyor? Neden Türkiye'yi hedef alıyor sizce?
Şimdi tabii ki daha önce de özellikle Suruç saldırısında IŞİD'in parmağı olduğu söylenmişti. Burada da cidden böyle bir parmak varsa ilginç olan yine IŞİD'in biz yaptık dememiş olması. Bunu bir takım taktik sebeplerden, taktik faktörlerden dolayı yapmamış olabilirler. Fakat tabii Türkiye'nin ciddi bir IŞİD sorunu olduğu belli. Türkiye'nin İncirlik'i uzun bir görüşmeden sonra Amerikan savaş uçaklarının Suriye'de yapacağı operasyonlara ve bu operasyonun hedefinde IŞİD olduğu göz önünde tutulursa IŞİD'in mutlaka buna bir tepki göstereceğini düşünmek yanlış olmazdı. Eminim burada IŞİD'in parmağı yoksa bile önümüzdeki aylarda başka operasyonlarda parmağı olacaktır. Ama burada parmağı varsa bu da mutlaka artık Türkiye'nin Kendisinin de söylediği gibi, Türk hükümetinin de söylediği gibi sadece PKK'yı değil, aynı zamanda IŞİD'le savaşa da ağırlık vermesi gerektiğini gündeme getirecektir. Çünkü unutmayalım, Temmuz ayının son haftasından itibaren Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gerçekleştirdiği hava operasyonlarının büyük bir ağırlığı PKK hedeflerine yönelmek olmuştu. Fakat IŞİD'e aynı şekilde ilgi gösterilmemişti. Eğer bu saldırıda o IŞİD faktörü varsa bundan sonraki operasyonlarda muhakkak IŞİD'e de daha ağırlıklı bir şekilde tepki gösterilecektir.
Son olarak Sayın Alirıza kısaca rica edeyim. Türkiye'de IŞİD'in bir altyapısı olduğu söyleniyor. Birçok uzman bu konuda hemfikir. Sizce Türkiye ne yapmalı önümüzdeki dönemde, özellikle seçim öncesi ne yapması gerekiyor IŞİD'e karşı ve Türkiye'deki yapılanma varsa eğer buna karşı?
Şimdi iç yapılanma varsa mutlaka belki daha önce yapılması gereken yapılması gerekiyor. O da IŞİD'in o altyapısını temizlemek, kontrol altına almak. Zira Suriye'deki iç savaşta çok önemli ve negatif bir faktör olan IŞİD'in sınırın ötesinde Türkiye'de ona benzer operasyonlar gerçekleştirmek durumunda olması Türkiye için ciddi bir güvenlik sorunu yaratır.
Evet, bu güvenlik sorunu özellikle seçim öncesi, seçimin güvenliği açısından tabii Türkiye için sakıncalı. Siz seçim döneminde daha çok şiddet olayı görebilir miyiz? Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Kısaca rica edeyim.
Vallahi ya zaten seçim kampanyasını Ankara bombacısı veya bombacıları zaten olumsuz bir şekilde etkilediler. Seçimlere 2 hafta kaldı. Bu dönemde bir şey olur mu olmaz mı? Tabii bilinmeyen bir faktör. Fakat bu güvenlik sorunu sanırım seçim dönemi, sadece seçim dönemi değil, ondan sonraki dönemi de etkilemeye devam edecektir.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Bülent Alirıza, yorumlarınız için, bize zaman ayırdığınız için. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bu akşam konuğumuz programımıza Uluslararası ve Stratejik Araştırmalar Merkezi'nden katılan Türkiye Programı Direktörü Bülent Alirıza'ydı. Tekrar teşekkür ediyoruz.